Şuraya bak. Ölüyordum. Ha zıpla sen oradan zıpla kanka bana. Öleyim burada. Oha gelme be.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Puh, suratını senin. Koyduğumun evladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Hardcore Hayatta Kalma Mücadelemiz 13. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Nether'a gidip inşallah Netherite kazmayı düşünüyoruz. O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Bugün inşallah Nether'a gidip Netherite kazmayı düşünüyoruz. Önce şu geçen bölümden kalan elmas setimizi bir çıkaralım abi. Şimdi bizim verimlilik 4 kazmalarımız var. Bunları bir alacağız hocam. Tamam, 35 tane pişmiş koyun etimiz var. Şunu bir koy. Yeni bir demir set yapalım hemencik kendimize. Şimdi kendimize bir demir set. 34 tane yeter abi bize. Şöyle güzel bir kafalığımı da ver benim. Benim pantimi de ver. Pantolonumu. Dur, pantolonumu veremedi. Ver bakayım, tamam. Şimdi şunlara büyü basabiliyor muyuz? Bir tane de lapis alayım. Yani koruma 1 mi bassak hepsine? Bir seviye, bir seviye. Ya olabilir yani, bilemiyorum. Bir de bir tane altın miğfer olması gerekiyor bize. Altın miğferimiz var mı? Onu da yapalım. İki tane de altın miğfer yapalım. Belki altın miğfere basarım şeyi. Altın miğferimizi de ver. İki tane ver de ne olur ne olmaz şimdi. Biri kırılır mırılır. Bir şey olur. Ama koruma kırılmazlık 2 var. Aslında kırılmazlık 2 mi bassak? Kırılmazlık 2 basalım buna. Tüy düşüşü yok değil mi bunda? Aha, tüy düşüşü 4 var lan. Bunu alalım oğlum. Güzel bu. Koruma 2, koruma 1. Koruma 2'yi bas.
22 levele düştük, hiç önemli değil.
Buna da kırılmazlık basayım buna da. Tamam. Şimdi hocam şu seti bir giyelim. Full büyülü set olduk. Okey. Kılıcımız yok mu bizim ya? Bizim 64'lü şeyimiz vardı. Kendimize bir elmas kılıç yapalım hocam. Elmas kılıcı alalım. Lapisim de burada. Hemencik şuna güzel bir büyü inşallah gelir. Süpürücü kenar. Ganimet 3, kırılmazlık 2, süpürücü kenar ne lan? Arkadaşlar bunu bilen yazabilirim. Süpürücü kenar ne abi? Ben bunu basacağım. Eklem bacakların kıyameti geldi. Güzel. Kalkanımız bir tane daha kalkan yapayım ben kendime. Ha, burada zaten varmış kalkan. Şu kalkanı çıkar, şunu koy. Tamam, okey abi, bu da okey. Bir tane lav kovası almak istiyorum kendime. Güzel. Ekstra olarak blok alsak iyi olacak kendimize. Blok netherrack blokları iş görür abi, şu kadarcık yeter. Azıcık yatak alsak iyi olacak. Tamam, 9 tane de yatak yaptım. Tamam, şimdi artık yavaştan çakmağımızı alıp gidebiliriz. Yavaştan çakmağımızı alıp gidelim. Bir tane, iki tane de kova alalım, ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi artık netherite kazmaya gidebiliriz. Netherite kazmaya gidebiliriz abi. Bu videoda da tekrardan teşekkür ederim. Hayvan isimlerini belirtmişsiniz. Tekrardan ismimizi bulduğumda son iki hayvanımızın ismini de yapacağım. Ve bismillah deyip nether'a giriyorum. Aradan kazabiliyor muyuz hocam? Ben bir aradan kazmak istiyorum. İnşallah buluruz. İnşallah bol bol netherite kazarız. Şunları da kazalım azıcık. Ananı... Ben dedim size ateş korumamız yok diye abi. Ateş korumamız yok. Direkt ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. 0 ile 20 arasında arayacağım. Bakalım çıkacak mı? İnşallah çıkar. Katman kayısına geldik zaten. Buradan yukarı falan kazayım ben böyle. 9 10. kattayım. Tamam, herhalde 10. kattayım değil mi? Tamam, buraları bir kazacağım abi ben. İnşallah çıkar ya. Böyle kazmak bulmak da zor ya ama inşallah bulacağız. Verimlilik 4 bir kazmamız var. 20 level olduk lan. Burada da level kasıyoruz be. Her yerde level kasarız biz.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu.
Hadi oğlum bir netherite be. Bir netherite vereceksin ya. Abine bir netherite ya.
Aha lan 2 tane. Dur bakalım servet kazmayla kazınca bir şey olacak mı? Çok merak ediyorum. Bakalım servet kazmayla kazınca ekstra bir şey kazanabileceğiz mi? Bir tane mi geliyor? Bununla kazınca bir tane mi gelecek? 2 tane oldu. Güzel, 2 tane kazdık. Güzel, 2 tane bulduk. Şu an sevindim. Şeyi patlatsak mı arkadaşlar ya? Valla sıkıldım, bir patlatalım şurayı ya. Patlattım. Bakalım antik kalıntı var mı? Antik kalıntı. Yok herhalde değil mi? Göremiyoruz. Ben de göremiyorum. <laughs> Yok gibi duruyor.
Bayağı bir kazıyorum, hala kazıyorum ama bir netherite başka antik kalıntıya denk gelemedim. İki tane geldik arkadaşlar, daha da yok.
Tamam. Patlattık. Aha! Bir tane daha antik kalıntı oğlum. Gel buraya, bekle sen. Gel buraya. Kaç oldun? 3 oldun. İyisin. Ama ne biçim bir antik kalıntıları ya. Biz bunu nerede bulacağız arkadaşlar? Kafayı yiyeceğim yakında. Yoklar hiçbir yerde.
Arkadaşlar 30 level değil, 30 level.
Nether'da nasıl 30 level olunur izliyorsunuz. Bir çıkalım, kazmaları yenilemek lazım ya. 30 level olacağız zaten. Az kaldı da. Kazmamın canı bitti bitecek. Baltayla kazmak zorunda kalacağız gene. Buradan yukarı çıkmam lazım benim bir yerden ya. Ah! Özgürlüğe çıkan yol. Allah, özgürlüğe çıkan yoldayım. Herhalde özgürlüğe çıkan yoldayım diyecektim ve herhalde oradayım. Tamam. Ya buradan çıkış yok mu ya? Nasıl bir yer abi? Ha, Nether'ın bu yönü kötü abi. Ben çıkamıyorum arkadaşlar. Geliyorum gidiyorum bir yerlere, çıkamıyorum ya. Sinir oluyorum ya. Bir yerde hapis kalıyorum. Şuraya kazmalarımın canı doldu. Toplam 3 tane kazabildik. Neyse, bir tane de antik kalıntı vardı. Bir tane daha netherite yapabileceğiz. Aa çıktık lan. Aa çıktık vallahi çıktık. Ha şurada yolumuz abi. Ha şöyle çıktık mı abi? Eve dönmem lazım. Eve eve. Artık evime dönmek istiyorum ya Rabbi. Evime döneyim, şunları koyayım ya. Evime gitmek istiyorum. Oh ya Rabbi şükür eve geldik. Evin içinde bir şey var mı? Şu aydınlığı görmeyi özledim. Acil su kovası, su kovası, su kovası getirin. Tamam, kırdık abi, güzel. Şu maden eritme ocaklarında şey var mı acaba? Şunları erit hocam bir sen. Şimdi bizim antik kalıntımız olacaktı bir tane daha. Tamam, bunu ver abi. Şu netherrack bloklarını da koyalım artık. Tamam, şu 4 tane kendim alayım şu kadar. Şu 3 tane netherite şeyimiz oldu. Okey abi. Şuradan geleceğiz. Netherite. Netherite. Ne istiyor? Altın külçesi. Hemen altın külçemizi alıyoruz. Bir netherite'ımız daha. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Hayırlı uğurlu olsun abi. 2 tane oldu. Güzel. Toplam 8 tane lazım. Onu da yapacağız inşallah. Bir tane daha büyü basmaya çalışacağım. Onun için bir bana kazma lazım. Bir tane daha elmas kazma yapalım. Dur. Gerekli. Elması tekrar kazılır, şey yapılır ya. Servet 3 kırılmazlık 1, verimlilik 1 veriyor. Servet 3'ü bas. Oy, verimlilik 4, servet 3, kırılmazlık 3, bir kazmamız daha var abi. Güzel. Bak bu güzel abi. Şunları bir şey yapalım. Bunun ismini değiştireceğim. Şanslı. Büyü maliyeti 5. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, vermek zorundayız. Şanslı 2. Şanslı 2 koyalım bunun ismini de. Tamam. 3 tane kazmamız var, güzel. Ben bir tane kazmayı evde bırakmak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye şunu evde bırakacağım. Şu iki tanesini alacağım, verimlilik dörtlüğü. Tamam. Yemek lazım bana. Bir yemek ver bana 39 tane. Tamam. Bir böyle bir daha gideceğim. Ben kendime bir kazma yapayım. Ne olur ne olmaz kazması bu. Bunu iyi öğrenin arkadaşlar. Bu ne olur ne olmaz kazması. Bir uyuyalım, gündüz olsun. Ondan sonra tekrar gideceğiz. Tekrar gidelim abi. Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Buradan girelim ya. Buradan zaten girmişiz. Devam arkadaşlar. Hadi bakalım kazalım. Oğlum antik kalıntı be. Hadi be.
Çıkarsın sen ya. Sen iyisin oğlum. Güzelsin. Güzel tost olur senden.
Aha antik kalıntı. Oğlum bir dakika bir dakika dur dur, antik kalıntı buldum. Ben verir misiniz bana antik kalıntı? Oy iki tane. İki tane vallahi iki tane. Hop 1, hop 2, aha 3. Şurada bir tane daha var. Dur abi. Ben o katta kazacağım. 3. Hadi oğlum 4 de gelir mi be? Burada yok musun başka? Kaçıncı katta çıktı? 10. Bir tane daha ver bize gidelim abi. Bir tane daha netherite. Hadi be oğlum. Yatakla patlatmak daha mantıklı abi. Yatak patlata patlata gidelim ya. Aha bir tane daha lan. Aa vallahi bir tane daha. Bir tane daha olur mu be? Bir tane daha be. Hadi be. Kaç oldu antik kalıntımız? 4. 4 tane olmuş. Güzel. Bir tane daha netherite yapabiliyoruz. Külçe. Aha bir tane daha lan. Vallahi iç sesimi duydu oyun. Oyun iç sesimi duydu. Bir tane daha bulduk. Güzel. Bence biz yatakla gelelim arkadaşlar. Böyle olmayacak. Bizim yere doğru gidelim biz. Buradan mı gideceğiz? Buradan yukarı çıkalım. Anan anan lavda yüzüyorum. Kurtulamayacağım. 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 Abi öldüm. Her şey gitti. Evet arkadaşlar. Lavda kül oldu her şey. Kafayı yersin. Ağlayacağım şimdi. Levelim de gitti. Her şey gitti benim.
Abi yok artık, yeter artık ya. Yeter ya. Bıktım ya. Kılıcım da gitti. Levelli kazmalarım da gitti. Bir tane Allah'tan bıraktık.
Of of. Şimdi buradan yaratıklar gelmesin. Şurayı kıralım ya. Gitti her şey. Bu kadar netherite şey de kalmıştı. Böyle olmaz abi. Biz yatak yapalım ya. Bir uyuyayım abi ben. Ben yatak yapalım arkadaşlar. Bayağı bir yatak yapacağım ben. Bana demir set ver. Demir setim de gitti. Demir setim de gitti.
Her şeyimiz gitti. Gitti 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 gitti.
Abi ver bana. Ver bana. Pantolonu da ver. Her şeyi ver abi. Ver. Vermedim mi? Ver. Sıfır levelim zaten. Ver. Anasını versene şunu. Heh. Ver bana altın kask da ver. Allah'ım ver bana altın kask ver. İki tane ver. Ver. İki tane altın kask ver. Tamam güzel. Şimdi bana bir kalkan vereceksin ama kalkan vermek için ilk önce benim birazcık şey kazmam lazım. Azıcık ağaç kazmam lazım. Ağaç kazıp kendime şey yapacağım. Yatak yapacağım. Bir envanter yatak yapacağım. Gideceğim orada kazacağım abi. O
Antik kalıntı mıdır ne bokumsa kazacağım, bitireceğim abi.
32 tane var. Tamam abi. Şu 32 taneyi koy şuraya. Tamam 64 küçük. Şimdi abi bana bir kalkan ver. Tamam. Ver bana. Ver bana. Tamam. Bayağı bir verdin. Güzel. Şimdi bana gri yünden ver azıcık yatak. 6, 7. Tamam. Ver abi 7 tane bundan. Tamam. Tamam. Bana yemeğimi ver, gidiyorum ben. Yemek neredesin yemek? Yemeğimi ver. Ben gidiyorum ya. Sokarlar böyle şey ya. Giderim işte. Şimdi onlar düşünsün. Bekleyin oğlum. Geliyorum. Ananı evi yakıyorum. Kendimi yaktım. Daha gidemeden yanmaya başladık. Dur. Heh, tamam. Dur dur. Gireyim. Oğlum daha gidemeden yanmaya başladım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Buradan aşağı ineceğim ya. Buradan devam abi. Buradan aşağı in. Patlata patlata gideceğiz. Aha lan 2 tane. Kazarken buldum. 3. Abi işte bu ya. Allah'ım Allah'ım.
Abi işte bu ya. İşte bu be. İşte bu.
Çıktı mı? 3 tane kazarken çıktı abi. Patlatırken gene bulamadım lan. Arkadaşlar patlatarak bulamıyorum. Bende mi sorun var? Patlat abi. Aha! Aha bir tane çıktı. Vallahi billahi bir tane çıktı ama yanıyorum. Ben şu antik kalıntımı almak istiyorum hocam. Lütfen bir müsaade eder misiniz? Bir tane mi? Hadi 2 tane çık. Bir tane çıkmış. Önemli değil. Kaç tane var? 4 tane. Güzel. Güzel. Hiç yoktan iyidir. 15 leveliz. İyidir abi.
Tamam, son patlatış abi bu da. Hasar görmedik. Yok gibi arkadaşlar. Göreniniz var mı? Ben göremiyorum. Herhalde yok gibi. Artık buradan yukarı çıkma vaktimiz geldi. Eksi 30 buradan yukarı çıkacağım artık. Daha sonra oradan da artık eve doğru gideceğiz abi. Buradan değil, buradan değil, buradan değil. Şuradan çıkarız. Oğlum her yerde lav var ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ananı. Gene öldük. Abi kafayı yiyeceğim. Kazmıyorum ben ya. Sokarlar ya. Yok netherite'miş, yok nether'mış.
Demir kazmam da gitti, levelim de gitti, her bokumuz gitti ya. Verimliliği de gitti, o su da gitti, bu su da gitti. Kafayı yiyeceğim ya, vallahi kafayı yiyeceğim ya. Antik kalıntıya sokacağım ya, antik kalıntıya sokacağım ya.
Uyuyup ebesin nikahında bir portal yapacağım. Onlar istedi. Ebesin nikahında bir yerde portal yapıp oradan gireceğim. Aha ona benziyor valla. Kırık nether portalına benziyor. Tamamlayıp giderim. Sadece zombiler var. Önemli değil. Önemli değil arkadaşlar. Bunun sandığını açmış mıyız? Oo açmamışız. Ah gidebiliyoruz. O yarabbi şükür gidebiliyoruz. Tam nereye atacak? Çok merak ediyorum. Ananı zombi geldi peşimde. Oğlum sıcak turistik yerler meydan okumasını tamamlamışım. Bu da güzel. Zombi Nether'a getirdik. Şuraya bak. Peşimizden geldi. Ne biçim bir yer. Burada Bastion var mı acaba ya? Bunlar sıkıntılı duruyor burada. Ben şuradan yukarı çıkayım bir. Bir yerde slime topu var. Bir yerde bir şeyler var. Buradan bir kaçayım ben. Ananı. Ananı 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 ananı. Ben yeminle ölecektim. Şuraya bak. Ölüyordum. Ha zıpla sen. Oradan zıpla kanka bana. Öleyim burada. Oha gelme be.
Bak küpeni sokayım ben, tamam ya.
Evet arkadaşlar, dün en son öldükten sonra ben orada Alt F4 atıp kapatmıştım. Şimdi bir uyuyup devam edelim abi. Tekrar Nether'a gideceğiz. Tekrar ve tekrar. Abi bitmiyor bu Nether ya. Nether bitmiyor. Ben şu itemleri, gerekli itemleri üreteyim. Geliyorum, elmasımızı da harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Ben üreteyim bir geliyorum. Bir tane ateş koruması basmak istiyorum ben. Basabiliyor muyum hocam? Aa, ateş koruması 3 bastım abi zırha. Ne olur ne olmaz. Tekrar buradan gideceğim. Bizde kaç tane var netherite? 2 tane var herhalde. 2 tane mi var? Yani 2 tane netherite'ımız var. Bize gereken bayağı bir lazım. O yüzden bulacağız. Bir şeyler yapacağız artık. Bu sefer bu taraftan gitmek istiyorum. Farklılık olsun.
O lanet olsun slime topundan tek yedim ya, benim moralim bozuldu böyle sıçradı ona bir tane koydu ya, öldük ya.
Kaçıncı kattayım? 36. Buradan aşağı kazabilir miyim? 15. kattayım ben. Buralarda bir yerde patlatayım ben tekrar. Arkadaşlar patlata patlata gideceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu lanet olsun nether'a at. Tamam. Tamam, ateş korumamız var. No problem. No problem. Yansak sıkıntı yok. Aha bir tane buldum abi. Antik kalıntı bir tane bulduk. Güzel. Şunu kazalım. Kaç tane antik kalıntımız var şimdi? 1. Aa bir tane daha bulduk şansa. 2. Güzel bak. Güzel gidiyoruz. Ama bir yanmaya karşı korunmak için 3. gelir mi? Var mı burada? Başka yok herhalde değil mi? Yok. Tamam.
Tamam. Aha bir tane daha antik kalıntı. Aha bir tane daha antik kalıntı. Dur, güzel dur. Kaç oldu? İnşallah bir tane daha çıkar. Çıktı mı? Başka var mı burada? Başka da yok değil mi? Yok, tamam. Şuraya koydum abi. Tamam. Tamam tamam, no problem. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha bir tane daha antik kalıntı, 4 oldu. Tamam. Oo, 2 tane antik kalıntı. İşte bu. İşte bu 5 oldu. Güzel. Bizim için nice bir haber bu abi. Şunu kazalım. Belki 3 tane çıkar şansa. Bakalım. Oy 4 oldu. Şunu da kazdık mı 5 olacak. Hadi kazıldı. Güzel, 5 oldu. Tamam. Biraz da buradan patlatalım. Bu tarafa doğru gidelim. Şuradan şöyle koyuyorsunuz abi. Şöyle. Burası full siyah şey var ya burada. Yemek yiyeyim ya. Yemek yemiyorum. Ya burada lav var ya. Lav dolu burada. Ben burayı nasıl şey yapayım ki? Lavı kapatmak lazım. Lavı bir kapatalım abi. Şu lav bir kapanırsa lütfen hocam. Kapanır mısın? Lav bir gitsin. Lav bir gitsin. Sakin olalım. Yavaş yavaş bakalım. Aa yukarıda bir tane daha var lan. Görmemişiz bazı. 6 oldu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şunu alalım. Oy 7 oluyor. 7 oluyor arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi abi. Bir de ölmeden dönersek mükemmel olacak bizim için. Geri geldim. Patlattım abi. Patlattım. Aha antik kalıntı. Vallahi antik kalıntı. Şu antik kalıntımı alabilir miyim ben? Şunu alabilir miyim lütfen? Tamam şimdi bir bunu aldık. Tamam artık eve gitme vakti bizim için. Artık eve gitme vakti. Şuraya da gel. Şuradan devam etsem. Şuradan aşağı atlasam. Buradan da portalın tepesine atlasam. Evet be, sonunda be. Sonunda eve gidiyorum.
İşte oğlum, işte bu be. İşte bu.
İşte bu 8'ten daha kalıntı mıdır nedir kastık. 4 tane şurada erisin, 2 tane şurada erisin, 2 tane de şurada erisin. Şu suyu alalım hemen koyalım. Hocam 2 antik netherite hurdası burada. 4 tane burada, 8 tane burada. Bana ver netherite külçemi. Netherite. 2 tane daha netherite alıyorum abi. Çok iyi. Nice. Bunu da koyalım. Toplamda 4 tane netherite'ımız oldu. Toplam 4 tane netherite. Şimdi birazcık daha ben yatak yapıp geliyorum. Açık gri yatak. Ver bana. Tamam. Yeter bu kadar. Tekrardan gidelim. Şuradan mı kaldın? Aa buradan kalmışız bak. Buradan kazdık herhalde değil mi? Ha, buradan kalmış bak. 51 iniyor. Tamam. Tamam. Kazdığımız yeri bulduk. Buradan aşağı inmişiz. Buradan da gitmişim. Burayı patlatmışım. Tamam bu sefer de buradan gidelim. Koydum. Patlat abi. Patlat patlat. Antik kalıntı var mı? Hızlıca arayacağız. Yemeğimizi yiyelim. Abi şöyle bir bakalım etrafa. Antik kalıntı göreniniz var mı arkadaşlar? Ben göremiyorum. Herhalde burada yok. Antik kalıntı. Aa var lan. Var var vallahi var. Vallahi var. Dur dur. İlk antik kalıntı tekrardan. İnşallah bir tane daha çıkar içinden. Bir tane daha çıksın. Lütfen. 16 tane kazıp bırakacağım abi. Yok mu? Yok musun abi? Neyse önemli değil. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradan devam etmek istiyorum. Aha 2. Oy, 3 tane abi. 3 tane. Çok iyi. Bunu öylesine kazarken bulduk. 3 bak böyle dümdüz gideceksin abi. Dümdük. Ben diyorum size dümdük. 4. Tamam. Bize 8 tane kaldı şu an. 8 tane daha kazdık mı? Tamam. Aha bir tane daha antik kalıntı abi. Var mı etrafında bir tane daha? Bir tane daha var mısın? Yoksun ama önemli değil. 5. antik kalıntımız. Bize kaldı. Geriye kaldı 11 tane mi? Güzel. Başka neyse burayı patlatalım bir. Tamam burayı patlattık. Var mı? Aha var. Aha vallahi var. O kadar uğraş sonucu bir tane daha bulduk. Oğlum lütfen 2-3 tane çık be. Aha 2 tane. Vallahi 2 tane. 3 tane oldu be. 3 tane oldu be. Sen yaparsın be. Sen antik kalıntısın be. Kazmam burada. Son 3 tane yatağımız kaldı zaten. Kazıyorum izninizle. 6. Aha da 7. Var mı etrafta bir tane daha? Sen bir tane daha olduğunu söyle. Üstünde falan var mı? Hiçbir yerinde yok mu? Kazarız bunu. No problem. Hadi bakalım. Burada çıktı ya. Ben bu tarafa gitmek istiyorum şimdi. Bu tarafa bir gidip Aha bir tane daha çıktı vallahi, bir tane daha. Allah'ım beni duydun, bir tane daha verdin. Vallahi 8 oldu. Çok güzel. 2 tane daha netherite külçesi. Son 2 tane kalacak. Son 2 tane. Çok iyi abi. Tekrar şurada bir patlatma. Son 3 yatağımızda patlatalım gidelim abi. Son bir tane yatağımız kaldı zaten. Ondan sonra biz kaçıyık abi. Patlattım. Buradan aha sondan bir tane daha çıktı. Vallahi bir tane daha çıktı. Var mı başka? 10 olsun lütfen. Aa 2 tane çıktı. 2 tane çıktı. Lütfen bir tane daha çıkın. Bir tane daha çık bakalım, etrafını kazalım. Belki çıkar. Var mı başka? Yok değil mi? Şunları da alalım, 10 olsun. Güzel abi. Son 6 tane kalacak arkadaşlar. Sonra bizim burada işimiz bitiyor. Sonra Bastion bulmamız lazım. Onu da öbür videoda bulacağız. Başka yok değil mi burada? Yoksun değil mi? Buradan artık geriye gitme zamanı. Oh eve de ulaşıyorum abi. Hemencik şurayı kıracağım. Hemencik burayı kıracağım. Şunlar da bir erisin abi güzelce. Oh mis gibi erisin abi. Mis gibi 4 tane burada, 3 tane burada, 3 tane burada. Güzel 10 tane oldu. Şuradan altın külçelerimi ver bana. Netherite külçesi, netherite külçesi. 2 tane ver abi bana. Toplam kaç oldu? 6 netherite külçemiz oldu. 6 oldu abi. 2 tane daha lazım. 2 tane daha şey yapınca netherite hurdamız da. Tamam burada dursun. Yatağım yok. Yatağım yok. Açık gri. Beyaz değil. Açık gri. Gri değil. Açık gri. Ver 21 tane. Tamam abi. Bu kadar yatakla da patlat herhalde alırız diye düşünüyorum. Bakalım. Video kaç dakika oldu? Yaklaşık 1 saat 23 dakikadır kazıyorum. Onun dışında yaklaşık 4 saat, 3 saat mi ne oynayıp son 6 tane kaldı arkadaşlar.
Bok yedi kişi orada.
Bitecek. Güzel abi, girdiğimiz yeri bulduk ya, o iyi. Güzel. Şimdi ben buradan farklı yerlere kazıp arkadaşlar bulmaya çalışacağım. İnşallah 6 tane direkt diye bulursak mükemmel olur bizim için. Aha! Aha bir tane. Bir tane çıktı abi. Aha 2 tane arkadaşlar. Kaldı 4. 3 olur mu? 3 olur mu? 3 olur mu? Yok olmadı. Tamam. Tamam. İlk 2 tanemizi alıyoruz. İlk 2 tanemizi 4 tane kaldı arkadaşlar. 4 tane. Hadi abi. Devam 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 devam. Güzel. Aha! 2 tane daha abi. Vallahi işte bu ya. Aha 3. Oğlum ama bu lavları kapatmamız lazım. Abi 3 tane işte bu ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 3 tane. Kaç olacak? 5 mi olacak? Son bakalım bir. 3 şöyle 4. Şunu da alınca 5. Güzel olacak. Şunu da al. Bunun yanında manında var mıdır? Aha bir tane daha var. Vallahi 6 oldu. Tamamdır arkadaşlar. Tık diye vallahi tık diye olduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok nice. Tamam. Aç gözlüğe gerek yok. Yeter bu kadar abi. Şöyle biraz da bakalım şuraya. Tamam. Artık eve doğru dönebiliriz abi. Yeterli bu kadar. Nice hocam. Geldik sayılır. Geldik sayılır. Ve finished abi. İşte bu.
İşte bu.
Şimdi son netherite'ları da yapayım abi. İki tanesini buraya koy. İki tanesini buraya koy. İki tanesini de buraya koy. Tamam abi. 5 tane altın var. Yeter mi? Yetmez herhalde. 3 tane altın mı lazım? Netherite. Bir tane yapabiliyoruz. Bir tanesi kaldı. Oğlum altın bulmam lazım bir de. Aa şurada altınlar eriyordu. Bir bakayım. Erimiş var mı? Ah vallahi var. Oh be. Vallahi ödüm bokuma karıştı dedim yok diye. Netherite'ı da yapalım. Son netherite külçemiz. Ve arkadaşlar netherite külçelerimiz hazır. Abi tek şu an Bastion bulmamız gerekiyor. 8 tane netherite külçem var. Görüyorsunuz değil mi? Bak bunların hepsi şöyle. Şöyle abi 8 tane netherite külçesi. Evet arkadaşlar. Bunlar da tamam. Şu seti şuradan şey yapayım. Elmas setimizi çekelim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Yanda çıkan iki videoyu da izlemeyi unutma ve buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma dostum.